Merhaba, Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz videolarımı ilgili butonlara basarak bana iletebilirsiniz. Sosyal medyada da beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz diyerek videoma geçiyorum. İlginç bir milletiz. Bunu hep düşünmüşümdür. Ben de dahilim buna. Türkiye'ye gelince düşünce zihniyetimiz, tarzımız da değişiyor bizim. Hemen uyum sağlıyoruz ya da fabrika ayarlarına geri dönüyoruz muhtemelen. Aslında bilim adamlarının bunu biraz da araştırması lazım. Biz dünya milletlerinden farklılık gösteriyoruz düşünce olarak, faaliyet olarak. Örneğin burada ne demek istiyorum? İçimizde Karadenizli olanlar vardır. Karadenizlerin düşünce tarzları, faaliyetleri farklıdır. Biz onları nasıl farklı olarak Türkiye'de görüyorsak, bütün Türk milleti olarak bizim de yerimiz çok farklı dünya milletleri arasında. Bunlardan bir tanesi bize bir şey olmaz zihniyeti veya olunca müdahale etme düşüncesi veya öteleme düşüncesi, kervan yolda düzülür düşüncesi, bunun gibi birçok bizim zihniyetimiz var. Hepsinin aslında temeli muhtemelen aynı. Bugün gazetede okudum. Dede 7 yaşındaki torununu traktörüyle torununu alarak bahçeye götürmüş. Onunla güzel vakit geçirmek istemiş. Buraya kadar her şey güzel ama giderken hiç torununun güvenliğini düşünmemiş. Hatta birisi uyarsa bile, iyi niyetle dahi uyarsa, kötü kötü konuşma, o şom ağzını kapat, bir şey olmasın derler. Yani biz tavsiye edene de bu şekilde tavsiyelerini dinlememek için elimizden geleni yapıyoruz. Veya eski köye yeni adet getirme deriz. Başımıza icat çıkarma deriz. Bunların temeli zihniyet olarak aynı yerden geldiklerini düşünüyorum. Traktör, torun dede hikayesine geri dönersek, torunu götürmüş, traktörü bilirsiniz, traktörde sadece bir kişilik yer vardır şoför olarak. Ama bizim Türkiye'de yaptığımız, herkesin benim dahi yaptığım, Türkiye'deyken mecbur kalıp yaptığımız, yetişkinler olarak elbette söylüyorum. O şoförün ayak koyduğu gazının, debriyajının olduğu yere sağlı sollu ayakta yolculuk yaparız. Yer olmadığı için veya o traktörün büyük tekerleğinin çamurluğunun üzerine otururuz. Hatta bazıları demir parmaklık falan yapmışlardı eskiden. Şimdi var mıdır onu bilmiyorum. Büyük ihtimal yok. Neyse, dede torununu yanı başına almış. Bir anda çocuk torunu dengesini kaybediyor. Hareket halindeki traktörün tekerinin önüne düşüyor. Arka tekerin önüne düşüyor ve tekerin altında can veriyor küçük beden. Dede hemen gözaltına alınmış, tutuklanmış. Ölen çocuğun ailesi sinir krizleri geçirmiş vesaire. Şimdi o kişi tutuklanınca o torun geri mi gelecek? Gelmeyecek. Biz aslında çok büyük kahramanlıkları yapıyoruz. Bize bir şey olmaz zihniyetiyle sonradan geri döndürülemez zararlar veriyoruz kendi kendimize veya çevremizdekilere, hatta en sevdiğimiz kişilere. Güvenlik nedir bilmiyoruz. Ama bu devletin zihniyetinde de var. Devletin zihniyeti olarak kurumlarda çalışanları bahsediyorum. Yarı resmi olsun ya da resmi olsun. Sivilde zaten var bu zihniyet. Biz emniyete dikkat etmeyen bir milletiz. Bize bir şey olmaz diyoruz ve anlık o işi ne kadar çabuk yapmamıza odaklanıyoruz. Örneğin Türkiye'deki şehirlerde kaldırımlarda yürüyemezsiniz. Ya başınıza saksı düşebilir, ya bir tabela düşebilir ya da bir insan düşebilir. Eğer yürümeyi başarırsanız o kaldırımlarda, yaya kaldırımlarında. Ama onlar da dahi esnafın eşyalarıyla işgal edilmiş ya da kaldırımların ortasında belediyenin diktiği ağaçlara çarparsınız.
Hele gece karanlıkta hiç yürümeyin. Yürümeye de çalışmayın, sokağa dahi çıkmayın. Ne araçla ne yaya olarak. Çünkü araçla çıktığınızda yayanın yürüyecek kaldırım olmadığı için o da sizinle beraber aynı yolu kullanıyor. Yaya geçidi zaten bilmeyiz, düzen olmadığı için. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Bu zihniyet nereden geliyor arkadaşlar? Bugün o zihniyeti şey yapmaya çalıştım, düşündüm. Bize bir şey olmaz. Biz farklı bir milletiz. İş güvenliği yok. Türkiye'de tadilat yaptırdım. Hop oturdum, hop kalktım o çalışan işçilerin. Söyledim, uyardım. Bize bir şey olmaz dediler. Kurdukları iskeleler bile, emniyetle üzerinde duracakları iskeleler bile sadece bir saman teli veya inşaat teli diyorlar galiba şimdi. Bizim çocukken saman teli derlerdi. İncecik bir küflü tel tutuyor. Koskocaman o iskeleyi. Bunu biraz sağlam yap dedim, bir şey olmaz dayanır diyor. Ama geçenlerde duydum, bir kişi inşaattan düşmüş ölmüş, aynı kişinin yakınları. Bize bir şey olmaz diyorsunuz ama oldu mu bir defa oluyor, ikincisini uyarmıyor. O da ölümlü geliyor. Ölümlü gelince de bizden başka ağlayan, sızlayan olmuyor. Anne babalar bile öyle. Küçük çocuğun git sokakta oyna diyor. Sokak sanki çok güvenliymiş gibi. Biz kendimizi düzene sokamadık ülke olarak, millet olarak. Ama bizim bir idealimiz var. Dünyaya adalet getireceğiz diye. Ya kendine adaleti getir de dünyayı sonra düşünürüz. Adamı sorarlar, senin içinde adalet yok, bana mı adalet getireceksin diye. O yüzden biz hakikaten farklı bir milletiz. Bunu düşünün. Güvenlik konularını en çok sevdiğimiz kişilerde dahi ihmal ediyoruz. Ben anlayamadım. Adam kendi güvenliğini, kendi canını düşünmüyor ve bunu önemsemiyorsa bir kişi başkasına nasıl düşünebilir? Başkasına nasıl düşünebilir? Biz büyük ihtimal süper kahramanlarız. Ülkemizde 85-90 milyon süper kahraman yaşıyor. O yüzden bize hiçbir şey olmuyor veya bir ilahi güç bizi koruyor. Biz o yüzden bir şey olmaz deyip trafikte bile kendi canını düşünmeyen, emniyet kemeri takmayan bir milletiz. İlginç değil mi? Bu ilginçliği bilim adamları araştırsınlar derim.
Böyle düşünce tarzı dünyanın başka bir ülkelerinde var mı? Ortak yanlarımız nedir? Bunu da baksınlar. Hakikaten onlar da adalet mi getirmeye çalışıyorlar dünyaya? Bizim gibi. Bu emniyet konusunu, bize bir şey olmaz konusunu hepimiz yapıyoruz. Her gün yapıyoruz, her dakika yapıyoruz ülkemizde. Örneğin evimizde dahi bizim kullanacağımız elektriği, elektrik tesisatını bir şey olmaz deyip ilaveler yaptırıyoruz. Kendi yaşayacağı evin elektrik tesisatı 50 senelik, o kablo para vermeyeyim diyerek değiştirmiyor ama evin içerisini saray gibi dekore ediyor. Biz hakikaten cana değil mala kıymet veren, rağbet eden bir milletiz. Bizim değişmemiz lazım. Hani derler ya, kimse araştırdı mı bilmiyorum. Türkiye'de o kelimeyi söylemek istemiyorum. WC yoluna giden çok insan vardır deyip birazcık yumuşatayım bunu. Siz de düşünün. Ben sizi düşünmeye sevk ediyorum. Burada bütün sorumlu belediyeler ve biziz. Hep biz hükümeti sorumlu görürüz. İlk sorumlu odur ama yürütmeden sorumlu olan belediyelerdir Türkiye'de. Bunun kafamıza koymamız lazım. Bizim yerimize kimse iş yapmaz, iş yapmadığı için. İşte daha geçenlerde sosyal medyada bir arkadaşımın pırıl pırıl oğlu trafik kazasında öldü. Daha doğrusu trafik kazası dahi denmez buna. Yolda araba çarpmış ve öldü. Pırıl pırıl gencimiz. 7 yaşında, 8 yaşında, küçük yaşında bilmiyorum. Bizim kurumlarda çalışan belli başlı insanlarımız isterim ki yurt dışında birazcık devlet destekli yaşasınlar, büyükelçiliklerde çalışsınlar. Özellikle örnek alınması gereken pilot ülkelere bunlar gönderilsin. Buradaki hayatı yaşasınlar, insanlarla iç içe olsunlar ve gözlemlesinler buradaki belediyelerin çalışma sistemini, düzenini. Ama 6 aylık falan da olmasın veya 2 haftalık bir gezi haline gelmesin bunlar. Çünkü Türkiye'den gelenlere bakıyorum. Bir haftalık, 2 haftalık veya 3 günlük gelen dahi oluyor. Bir proje kapsamında adamın aklı projede değil, adamın aklı tatil yapmakta. Biraz yaşamaları lazım burada. O tatil yapma havasını unutmaları lazım. Ben de olsam tatil yapmak isterim. Bir haftalığını, 2 haftalığını hayatımda ilk defa ayağıma gelen bu fırsatı tatil olarak da değerlendirmek isterim. İş gezisi dahi olsa. İnsanın doğası budur. O yüzden ülkemiz belli başlı yerlerdeki, kurumlardaki kişileri pilot ülkelere göndersinler. Orada 6 ay, 1 sene yaşasınlar tek başlarına. Hatta o pilot ülkelerde onlara ev tahsis etsinler. Normal oranın halkı gibi nasıl yaşıyorlarsa o şekilde yaşasınlar. Büyükelçilikte mi çalışacaklar veya bir başka bir işte mi çalışacaklar? Böyle bir proje geliştirsinler ki zihniyetimiz değişsin bizim. Benim önerebileceğim başka bir şey yok. Aklıma gelen sadece bu. İlle bu olsun demiyorum. Bu zihniyetin değişmesi lazım. Çünkü bize kendimize çok zarar vermeye başladı. Biz hepimiz süper kahramanlar değiliz. Süpermen hiç değiliz. Yeni kahramanlar çıktı. Örümcek adam, demir adam, çelik adam neyse onların hiçbiri değiliz zaten. Ama biz eski nesil de aynı kafadaydı. Yeni nesil kahramanlarla, kahraman çizgi filmleriyle yetişiyor ama eski nesil kahraman hikayeleriyle yetiştiği için mi bu şekilde? Direkt bağlantı da kuramıyorum bu konuya. İşin kolaycılığına kaçmak istemiyorum. Bugün üzüldüm o haberi okuyunca, görünce kendimi dedenin yerine koydum. Kendimi o torunun, o çocuğun annesi babası yerine koydum. Dayanılmaz bir acı. Ama bu acıları biz kendimiz yaratıyoruz. Dış güçler falan yapmıyor bunu. Aslında dış güç, dış güç deyip kendi iç gücümüzü görmezden geliyoruz diyerek videomu bitiriyorum. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Videomu beğenip beğenmediğinizi ilgili butonlarla bana bildirin. Beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşın. Mutlu olun, umutlu olun, iyimser olun, aktif olun. Söyleyene değil, söylenene bakın. Sorgulayın, düşünün, beyninizi kiraya vermeyin. Kara koyun olun, hayatınızı yaşayın. Şu anı yaşayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.